Bu kadar mı açılıyor?
Çinlilere göre yapılmış.
Diş macunu sıkması.
Niye bunu sen kendin yapamıyor muydun?
Hayır, gücümü kullanamam. Bu çok gerekli. Bunu olmayan
Ay bunu Türkiye'de asla diş fırçası sıkmak için kullanmazlar, haberin olsun.
sıkmakla.
Arkadaşlar hadi iyisiniz bugün de <laughs> sizin için Temu'dan diş macunu sıkmalı.
Boynundan geçirsen Allah göstersin.
Geçmiyor.
Allah.
Ay, ay kafam bir anda <laughs> küçülüp şöyle.
Tokam.
Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi.
Hayır, senin kendini klozet gibi düşün.
Kleopatra. <laughs> Tuvalette böyle beklesem ya genelde. Sifonu çektim, ayakta mı işim falan. Dünyanın en gerekli alfabesi.
Ne o?
Çin. Çok güzel la bu. Bundan
O telefon kılıfı şeyi.
Kübra yedi yaşındasın.
Ney?
Bu ne arkadaş? Bunu mu tak? Telefonda buna mı koyacaksın?
Evet.
Telefona sığmaz ki.
Ona değil ya.
Ona beynini koyacaksın. <laughs> Tam anlık çünkü bak. O ipe.
Şuna telefon şeyini takacaksın.
Kübra burada aşağı mı sağlanmış?
Ha. <laughs>
<laughs> Başka alabileceğim bir bağlantı var mıydı arkadaşım? Ne aya bağlan.
Bak böyle.
Aynı şeyi yaşamışız işte.
Harika. Ne koyacaksın Kübra? Bazı şeyler insanın üzerinde gözükmeli arkadaşım.